Paketlenmiş gıdalarla, poğaçayla, şunla bunla bağışıklığımı kazanamam. Doğal yağları yiyeceksiniz, yeşilliğinizi yiyeceksiniz, balığınızı, bunların hepsini almak zorundasınız. Enfeksiyonlardan korunmada birincisi biliyorsunuz yani yıllardır söylenen bir şey var. Güneş giren eve doktor girmez diye. Bunun anlamı insanlar ne biliyordu D vitamini ama burada önemli olan D vitamini yapmak. D vitamininin hemen hemen abartmayayım ben, haftada birkaç kez yeni yeni bazı etkileri bulunmaya başladı. Biz Covid salgınında, pandemisinde şunu gördük ki D vitamini ve C vitamini ve beraberinde çinko gerçekten çok çok etkili bizim vücut direncimizi arttırmak için. Şöyle düşünün, sizin savaş hücreleriniz var, sizin mikroplara karşı bu sonbaharda ve kışa giriyoruz tabii, zatürreler, gripal enfeksiyonlar, belki belki tekrar bir küçük küçük koronavirüs atakları, bunlarla karşılaşabiliriz. O zaman vücut direncimizi artırmak için yapacağımız olay şu. Bir askeri silahlandırdığınızı düşünün. Her türlü teçhizatı var. Savaşa gönderiyorsunuz. Bir de eline bir sapan vermişsiniz. 10 tane de taş vermişsiniz. Git bunlarla savaş demişsiniz. Aynı şeydir. Sizin immün sisteminizin, bağışıklık sisteminizin güçlü olması için oradaki hücrelerinize en başta D vitaminini, omega 3'ü, o kadar madde var ki bunlarla alakalı. Likopen var, bromelain var, kuarsetin var, dediğim gibi selenyum var, çinko var. Bunları hep vermeniz lazım. O zaman ben kızartılmış bir takım gıdalarla, efendim paketlenmiş gıdalarla veya alelade içine ne konduğu bilinmeyen poğaçayla şunla bunla bağışıklığımı kazanamam. Bunun için etinizi yiyeceksiniz, doğal yağları, tereyağı ve zeytinyağını yiyeceksiniz, bir takım antioksidan yüklü maddeleri alacaksınız, yeşilliğinizi yiyeceksiniz, özellikle beri grubu meyvelerinizi, çiğ kuru yemişlerinizi, şimdi tam zamanı tezgahlarda da ucuz, balığınızı, bunların hepsini almak zorundasınız. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu: özellikle sigara içenlerde, şeker hastalarında, bir takım bağışıklığı bozuk olan hastalarda C vitamini seviyeleri düşüyor. C vitamini kanda ölçtüğünüz zaman 1 ise bizim savunma hücrelerimizin içinde 50 kat daha fazla bulunuyor. Dolayısıyla C vitamininin şöyle bir önemi var. Bağışıklık sisteminde bizim savaş hücrelerimizin adeta bir silahı ve C vitaminini sadece bu narenciyeden falan alacağımızı düşünmeyelim. Bugün yeşilliklerde bol miktarda var. Yeşil biberde inanılmaz derecede C vitamini var. Bunları da soframızdan eksik etmemek lazım. Bir de CLA dediğimiz bir madde var. Bakın hala insanlarda tereyağı yerken bir korku var. Benim damarlarımı tıkar diye. Artık bilimsel çalışmalar bunu kanıtlamış. Üstelik dünyanın en ünlü kliniklerinden Cleveland Kliniği bununla ilgili bir broşür bastırmış. Tereyağının faydalarıyla ilgili. İçindeki CLA denilen madde çok kuvvetli bir bağışıklığı geliştirici madde. Ne yapıyor bu? Bakıyorsunuz ki immünoglobulin G dediğimiz, immünoglobulin A dediğimiz ve immünoglobulin M dediğimiz 3 tane mikroba yapışıp bunu bizim savunma hücrelerimize veren, yani adeta bir silahtır. Maddeleri vücutta arttırıyor. Onun için özellikle gençlerimizin, çocuklarımızın, vücut direnci düşük olan insanlarımızın kaliteli tereyağı tüketmelerine çok büyük fayda var.